Meryem Hanım, siz şu an hayatınızdan memnun musunuz?
Evet, memnunum.
Peki yarın bir gün bir şey olsa kimin kapısını çalmayı düşünüyorsunuz?
Ne gibi yani?
Ne gibi?
Daha ne diyeyim? Allah korusun yani.
Hani sen dedin ya ben 6-7 defa kaçtım yine olsa yine
23
Bir şey
kaçarım diye.
yıldan beri bendesin.
olsa kimin kapısını çalacaksınız?
Bir yerinde vücudunda bir parça, bir kesik varsa bana bir söylesinler bana hadi.
Ya
Vurmuşum ben sana. Ne zaman sıkmışsın, ne zaman kesmişsin ben seni şimdiye kadar.
tamam, ben bir şey demiyorum.
Ben bu kadar cani gösteriyorsunuz beni medyada.
Sen konuş.
Beni medyada Fulya abla bak, beni cani gösteriyorlar. Ben eşimin, ne kız, ne üç tane çocuklarımın, ne hiç kimsenin daha bir vücuduna ne bıçak vurmuşum, ne bir silah sıkmışım, ne bir darbe vurmuşumdur.
Ben cani göstermiyorum. Ben olanı... Bak bir şey söyleyeyim mi? Ben
Bak,
Kendi vücuduna da vurmamış.
daha...
vurmam da etmem de. Ben şimdiye kadar bu kamerayla şundan bundan yani kendiler bizi burada cani olarak göstermesinler, gerek yok.
Peki Osman Bey, Osmaniye'den
Ya ben burada, ha kendisi burada, Fox ekibiniz burada, ha, hastanemiz burada, gitsin. Daha bir yerine kesik varsa desinler ki bir yerinde kesik var desinler ablacığım.
bazı konularda işbirliği yaptığınız insanları bilen bazı görgü tanıkları var bazı meselelerden ötürü.
Bir saniye.
Çok telefon geliyor. Ben yetten daha fazla konuşmak istemiyorum.
Gelebilir.
Böyle bir aile yapısı olabilir mi sizce?
Gelebilir. Gelsin.
Böyle bir evlilik, aile yapısı.
Tamam. Aile yapası biz olduk. Allah kaderimizi böyle yazmış olduk. Ne yapalım?
Böyle bir kader, hayır.
Bak hele ablacığım, ben bunu düz içinde.
Kader değil bu. Bu sizin seçiminiz kardeşim.
Sesim gidiyor mu orada şu an?
Bu sizin seçiminiz.
Ben düz içinde abla bir saniye ben bunu söyleyeyim de artık susucum dinleyeceğim bak. Lütfen. Bir dakika sürmez. Ben araca bindirdim diyen şahıs hiç mi burada düz içinde insan kalmamış? Hiç mi bu düz içinde mobese kameraları yok muymuş yani? Ben bunun hakkında bugün yetiştiremedim. Onun da yarın hakkında hakaret davası açacağım. Ha. Bana kanıtlasın. Osmaniye Düziçi savcılığında da sen delikanlıymışsın Osman diyecek. Beni tutuklayacak o zaman.
Osman Bey, başkalarına dava açacağınıza kendi hayatınızın davasıyla ilgilenseniz, mesela hayatınıza, evliliğinize daha böyle bir çeki düzen verseniz, o bir takım yaptığınız o şeyleri mesela böyle aile hani olmaz ya, böyle evlilik olmaz ya.
Benim böyle bir şey yaptıysam bu Meyrem'e. Efendim abla. Verdik abla. Biz artık mutluyuz abla, verdik.
Ha?
Evet.
Ha?
Ya olmaz, geçmişi sildik abla.
Yo, hala devam eden bazı şeyler var. Böyle devam mı edecek?
Abla varsa kanıtlayın, elini öptüm bak, siz de oradasınız. Ya zaten şu anda var ya, Türkiye'nin gözü üzerimizde. Biz en ufak bir hata yapmıyoruz.
En ufak bir hata yapmıyor musunuz?
Yani bakıyorum da orada beni aynı cani olarak gösteriyorlar.
Doğru söylüyor.
Sanki cinayet adam öldürmüşüm. Sanki bir şey yapık gibi. Ha var mı bu eşimin gibi yerinde?
Osman Bey.
Ya buraya bile diyorlar ki abla Osman tırnak geçirmiş. Hayır, ameliyat. Osmaniye'deki şeyden karnı ameliyat abla. Başka yerinde bana ait hiçbir iz bulamazsınız ya.
Eşinize nasıl bakıyorsunuz Osman Bey?
Daha dün gitti geldi ya.
Eşinize nasıl bakacaksınız?
Ben götürdüm ablacığım ben götürdüm bak.
Tamam.
Bunu şeye beni Düzce Emniyete aldı. Bunu da jandarma karakoluna götürdüler. Oradan geri getirdiler. Tek başına ifade verdi bu. Aile ve Sosyal Bakanlığı aradı. Zorla kalıyor mu diye. Hatta onlar geldi eve.
Eşine nasıl bakacaksın diye.
Eşime mi abla?
Hı hı.
Abla ha eşimin parası burada her türlü. Alacaklarım bak burada. Bak burada 200.000 TL var. 50.000 TL bir yerde var.
Eşinin parası derken o para niye sende?
250. Arabam var. Geride altınlarım var.
Ben yiyeceğim ya.
Altınlarım var abla. Ya da çalıştırdı benim arabam turizmde. Nerede bu paralar?
E ben yemişimdir.
Duruyor. Hepsini ben yedirmek şartında mı bunlara?
Nasıl duruyor ya? O paraya bile dedi ki Aslı yedi dedi.
Yedirmiyorum abla.
Nasıl duruyor?
Ha ispatlarım.
Osman Bey, bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Böyle evlilik, böyle aile olmaz.
Ya neyle geçineceksin diyorsun ya.
Sen benim ne demek istediğimi çok iyi biliyorsun.
Abla biz geçmişte hata yaptık ama yaptık yani yapmadık demiyor sana.
O geçmiş,
Ama bundan sonra
Fulya Hanım bir şey
o hataların
yapmayacağız.
söyleyebilir miyim?
hala devam ettiğini biliyorum.
Tamam, insan geçmişiyle yargılanmaz. Hala devam eden bir şey de yok.
Şey yapma ya.
Bak hala devam eden bir şey yok. Tamam eşim çalışacak.
Neymiş devamı var?
Heh.
Ben onu anlayamıyorum yani.
Bak fırına girecek, çalışacak. Koyunlarımız da var bizim. Biraz birikmiş parası da var eşimin, yok değil.
Benim kocamda galericilik var.
Hı.
Biz kendi yaşamımızı kendimiz sürdürürüz. Ha tamam geçmişte her şey yaşandı, oldu, bitti.
Sen bunları hazmedebiliyor musun Meryem?
Ya insan hiç mi düzelemez? Düzelme şansı hiç mi verilemez?
Meryem, ama şans verilecek şey var, şans verilmeyecek şey var ya.
Efendim?
Hazmedebiliyor musun?
Ya Allah affediyor da biz kullar affedemiyor muyuz insanları?
Allah'ın affettiğini nereden biliyorsun?
Etmezsek yanacağız.
Niye Allah affetmiyor diye yani
Yanacağız. Herkes yanacak.
bu kadar insan, hata yapan insanlara
Bak
Yavaş bağırma
herkes
hata var, hatalar
bağırma.
affediyor da biz affedemiyor muyuz?
var Meryem.
Meryem Hanım.
Bir insan niçin yaşar, ne için yaşar sence, sizce?
Yani ne yapayım yani geçmişi şu anda ne yapayım, nasıl değiştireyim?
Sen değiştirebilirsin Meryem.
Yaşandı diye nasıl değiştireyim?
Ama ne güzel şimdi yeni de eskiyi değiştirmişsin, geriye
Sen güçlü olabilirsin Meryem.
Ha bak güzel bir şey söylediniz Fulya Hanım.
dönmüşsün.
İstersen değiştirebilirsin sen Meyrem.
Ha, evet, evet.
Değil mi? Ha ben değiştirmeye çalışıyorum işte geçmişi.
Ama hadi o şeylere devam edilirse, yanındaki şahıs sana zorla bir takım şeyler yaptırtmaya devam ederse?
Fulya Hanım öyle bir şey olursa sen de oradasın, ben de buradayım.
Diğer mesele peki?
Peki ben bir şey sorabilir miyim Fulya Hanım?
Meryem.
Benim eşim o şeylere başladı.
Hı.
Değil mi?
Hı.
Sen oradasın, ben buradayım.
Hı.
Hadi peki başlamazsa ne olacak Fulya Hanım? Bana bunu söyler misiniz?
Neyle geçinecek dedi ya Zerre.
Ha düzelir şey diyorsunuz yani ha?
He?
Yani o pislik, ahlaki, o ahlaksız, pislik, iğrenç şeyden vazgeçecek, yepyeni bir hayata mı başlayacağız diyorsunuz?
Düzeldi. Hadi Osman düzeldi. Vazgeçti.
Ha.
Ne bak vazgeçtik.
Allah kurtarsın.
Her şeyden vazgeçtik.
Ablacığım Allah herkese akıl fikir vermiş Meryem.
Düzeldik. Çok şükür. Düzeldik. O zaman mutlu olmamıza izin verin de biz düzelelim ya.
Arayacağız seni ablacığım ya.
Bir şans istiyoruz.
İnşallah.
Şans ikimiz de. İkimizde de suç var.
Ha.
Tek taraflı değil. Sadece Osman'da suç değil. Bende de suç var.
Hı. Peki
Ben diyorum ki bak ben diyorum ki eşime de bana da bir şans verilsin.
tamamen her şeyden kurtulacak mısın Meryem? Tamam. Peki her şeyden kurtulacak mısın Meryem?
Evet.
Ha? Her şeyden.
Evet.
Ne demek istediğimi çok iyi.
Her şeyi bıraktım.
Hı?
Anlıyor kız, anlıyor.
Evet, anlıyoruz biz.
Anlıyor, sen söyleyemiyorsun.
Anlıyoruz.
Her şeyden
Anlıyorum ablacığım ben seni.
Ha. Fulya Hanım, ben bir şey söyleyeceğim. Benim orada bazı yorumlarda eşimden ilgili dünkü şeyden dolayı ucunu kapalı söylediniz.
Boş ver yorumu.
Bazı şeyleri kapalı.
Ya boş ver yorum.
Ama millet öyle anlamıyor.
açma konuları. Tamam açma. Açma konuları. Açma konuları.
Bir hele.
İbretlik olaylar.
Şimdi Fulya abla bunlar çıktı buraya.
Tamam açmayın konuları. Konuyu açma.
Annesi dedi kızım çıkma. Açmıyoruz abla, açmıyoruz. Üstü kapalı geçmeyelim öyle şeyler sen.
Ya öyle üstü kapalı geçtim.
Bırak sus bir sen. Abla bunlar buraya çıktı.
Osman Bey.
Yani amaçları dedi ki sizi rezil edecek. Efendim.
Osman Bey.
Zaten rezil o yani rezil demeyelim de
Hayır.
Efendim.
Osman Bey.
yani bir Osmaniye bir Adana biliyormuş zaten yani. Bu rezillikten öte o bazı şeyleri.
Az geldi. Az.
Gerçek yaşantınızı bilen
Osman Bey.
He.
biliyor.
Çünkü biz hak ettik az abla az. Osmaniye Adana az bize. Mersin öte gitmem lazımdı aslında. Bu işlerden çekilmek için.
Fulya'ya.
Ben ödedim bu bedeli ben. Kimse ödemedi. Ben çektim bu ızdırabı. Cehennem ateşinde yaktım, yandım ben oralarda. O yazın sıcaklarında. Kim ister oraya gitmeye? Gönüllü adam varsa gitsin cezaevine.
Ya git Allah'ını seversen.
Osman Bey.
Ben ister miyim abla?
Burada oturan
Ben 2 yıldan beri ne güzel evimdeyim ya.
Osman Bey, burada oturan kişi sizin kızınız değil mi?
Can isteyen varsa gitsin.
Osman Bey, Aslıhan sizin kızınız.
Abla kızım, ben inkar etmiyorum ki kızım.
Heh, kızınız. Kızınız sizden niye annesini korumak istiyor? Bunun cevabını verir misiniz? Bizimle hiç alakası yok.
Ben de onu sordum bugün.
Heh.
Ben de sordum. Sen dedim Meryem niye bu kızı sen kimden, Osman'dan benden korumak istiyorsun dedim. Madem korumak istiyorsun sen bu kızın yanına beni niye salıyorsun? He? Kızın evinde niye yattık o zaman?
Aslancığım, baban senin annene ne zarar verecek, ne yapacak? Lütfen söyler misin?
Ben kızıma ne zarar veririm? Kızım da biliyor benim kendine zarar vermeyeceğime. Sevdiğimi kızım da biliyor. Aa, orada kendisi.
Ben bir anlatayım.
Gözlerinden belli. Biliyor sevdiğimi.
Bir kızınızı dinler misiniz lütfen? Aslancığım ne yapacak senin annene?
Benim annemle babamın sağlıklı bir ilişkileri yok.
Tamam Aslı dinleyek.
Biliyoruz evladım.
Hayatta. Bazı konular da var. Bunu siz çok iyi biliyorsunuz zaten.
Biliyorum dün bunun itirafını da yaptı zaten.
Evet. Evet.
Biliyoruz.
Ama ben babama daha önce dedim, bakın Fulya abla, hani o evden çıkın, oradan o ortamdan uzaklaşın, siz bu şekilde evliliğiniz yürümez. Zaten kısa sürdü. Annem benim yanıma geldi, uzaklaştırma aldı. Yani karakollarda ifade falan ne verdi? Bir takım olaylar anlattı. Daha farklı olaylar, madde olayları falan ne çıkmış? Hani benim babam her zaman böyle, annem karakola gider.
Senin kocan hiç madde içmedi ya Mehmet Deniz.
Benim, evet benim.
Uyuşturucudan kurt şeyde yattı hastanede senin kocan.
Evet, benim eşim 2016-2017 yıllarında uyuşturucu tedavisi gördü ben evlenmeden önce.
Uyuşturucudan girmem bak bana.
Adana'da yattı. Ben bunu size belgelerini, her şeyini gönderirim.
Ha gördün mü? Geliyorum müsaadeniz varsa.
Evet. Evet, ben bunu zaten reddetmiyorum. Reddettim abla yayınınıza geldiğimde ben. Ben bütün Songül ablagile falan her şeyi anlattım.
Ben de reddetmemiştim.
Benim eşim seninle uğraşmadığına göre sen de benim eşime teyzelerimi arayıp da o Mehmet Deniz görecek diyerek tehdit etmeyeceksin.
İçtim içtim.
Aslıhan, Aslıhan, Fulya Hanım dün çağrıda bulunduktan sonra Düziçi İlçe Emniyet Müdürlüğü gitti.
Hangi teyzelerini aramışsın? Kaç tane teyzem var?
Defalarca annenin ifadesini aldı.
Evet.
Sen belki inanmak istemiyorsun ama senin annen orada zorla tutulmuyor.
Abla ben şunu zaten bugün...
Ve ne dedi biliyor musun Aslan?
Aha.
Çok acı.
Çok güzel söylediniz.
Tamam, bazı şeyleri Meryem iyi dinle. Bir insan namusu için yaşar.
Kulaklığı kulağına tak.
Değil mi? Bir insan evladı için yaşar.
Evet.
Bir insanın bir hayatta duruşu olmalı, ilkeleri olmalı.
Tamam, doğru.
Ben bunu hep derim. Böyle bir kimliği, tarzı, bir duruşu, bir ağırlığı olan insanın ben hastasıyım yani. Bu söylediklerimi aklından iyi geçir. Dün her şeyi söylüyor zaten.
Evet.
İtiraf ediyor. Yani seyircilerimiz bunu anlıyor anlıyor.
Ya insanın başına her iş gelir.
Boş verme.
Gelmeyecek diye bir şey yok.
Meryem, sen
Ben biliyorum abla.
Tamam.
istemeseydin, sen o evden kaçsaydın, istemeseydin senin başına o iş gelmezdi Meryem. Bir kadın kendi hür, özgür iradesiyle gücünü toplarsa her şeyi yapabilirdi Meryem. Sen o adama, sen Stockholm sendromundasın. Senin yaşadığın sendrom bu.
Ne sendromu?
Stockholm sendromu.
Stockholm yani sana karşı şiddet, kötü şeyler yaşatan kişiye aşık olma.
Evet aşığım, ben inkar
Celladına aşık oldu.
Heh. Ama sen
etmiyorum ki ben Osman'a aşığım.
Yani celladına aşık olan kadın profili yani.
Celladına aşık oldu.
celladına aşık olan.
Heh.
Aynen.